Ertuğrul Kurcu from Turkey on behalf of the uh, United Left. Primary, since July 2015, the resumption of armed conflict between the guerrilla PKK and the Turkish forces have cost the lives of 874 people, of whom 202 are children and women, alongside 300 uh, security officials. <laughs> ölümle sebep verdi. Bunların 200'ü yaklaşık çocuk ve kadın, 2000 kişi ise yerlerinden yerlerini boşaltmak durumunda kaldılar. Bununla birlikte güvenlik operasyonları esnasında insanların haklarını ve ihlal ettikleri gerekçesiyle birçok kişiyle ilgili soruşturma başlatıldı. Hükümetiniz buradaki Kürt sorunuyla ilgili ve Suriye'deki çatışmalarla ilgili bir çözüm bulmak... Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilen Avrupa Konseyi'nde bulunan bir milletvekili olarak Sayın Kürtçü'nün her şeyden önce oy aldığı Türk ve Kürt vatandaşlarına saygı gereği en azından burada bu özel günde ilk defa çalışma dilinin Türkçe olarak ilan edildi Avrupa Konseyi'nde Türk başbakanla. Türkçe ifade etmesini tercih ederdim. Any applause, any, anything, please. Okay. Eminim kendisine oy verenler de bundan daha memnun olurlardı. Şimdi her şeyden önce şunu ifade etmek isterim. Devletlerin vatandaşlarına karşı görevleri vardır. İnsanlık tarihi boyunca bir devletin vatandaşlarına iki görevi vardır. Güvenlik ve özgürlüğü sağlamak. Güvenliğini sağlayamadığınız vatandaşa özgürlük veremezsiniz. Ya da özgürlüklerini tehdit ettiğinizde veya özgürlüklerini kısıtladığınızda güvenlik sağlamanız anlamını kalma, kalmaz. İnsan onuru bu iki şey üzerine kaimdir. Güvenlik sağlayacaksınız, hayatını idame ettirebilecek ve insan ona yakışık şekilde özgürce yaşayacak. İkincisi çağdaş devletlerde ise herkesin Avrupa Konseyi'nin de üzerinde mutabık kaldığı temel mesele kamu düzeni olgusudur. Kamu düzeni olmadığı yerde demokrasi yaşayamaz. Dikkat ediniz devlet otoritesi demiyorum. Devlet otoritesi dediğinizde devletle halk arasında bir ayrım yaparsınız. Halbuki ben kamu düzeni diyorum hepimizin düzeni. Şimdi sayın Kürçü, Cizre'de, Silopi'de yaşıyor olsaydı hani gerilla diyerek kendince meşruiyet kazandırmaya çalıştığı PKK teröristleri, gerilla değil, onların kazdıkları çukurlardan, yanlarından geçerek, yayın mayın döşedikleri barikatların arasından geçerek okula gitmek zorunda olduğu bir çocuk o, çocuğu olsaydı ya da bir yakını bir günde 10 terörist roketin atıldığı Silopi Hastanesi'nin Cizre Hastanesi'nde tedavi görüyor olsaydı ya da Kızılay'da Kızılay'da otobüs bekleyen, sıradan insanların üzerine yürüyen o canlı bombanın katlettiği kişilerden birinin akrabası olsaydı, herhalde PKK'ya gerilla gibi bir tabir değil, alçak bir terör örgütü derdik. Biz, ben burada, ben burada, ben burada, son seçimde, halkından yüzde 49 buçuk oy almış bir başbakan olarak bulunuyorum. Halkıma verdiğim söz de şudur. Türkiye'nin her köşesinde güvenlik olacak, Türkiye'nin her vatandaşı özgür olacak. Kim yaparsa yapsın, ister DAEŞ, ister PKK, ister DAEŞ, kim yaparsa yapsın. Eğer sokaklara mayın döşerse, eğer damlara sniperlar, keskin nişancılar yerleştirirse, eğer arabalar, bomba yüklü arabalarla vatandaşlarımın üzerine saldırırsa, onu durdurmak benim asli görevimdir ve bu mücadele siz isteseniz de istemeseniz de her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı kendini güvenli hissedene kadar sürecektir. Eğer biz çözüm süreci 2013 Mayıs'ında ilan edildiği zaman silahlar terk edilseydi. Silahlı mücadele bitti, siyasi mücadele başladı çağrısının yapıldığı Nevruz'dan sonra silahlar denildiği gibi terk edilseydi bugün başka şeyler konuşuyor olabilirdik. Ama silahları terör örgütü terk etmeyecek, terör örgütü mayın döşemeye devam edecek, terör örgütü canlı bombalarla benim vatandaşlarımı katledecek, siz dönüp desteğini ve meşruiyetini halktan almış bir başbakana bu operasyonlar ne zaman bitecek diyeceksiniz. Her vatandaşım güvende ve özgür olana kadar ve kamu düzeni Türkiye'nin her köşesinde ikame edilene kadar bu mücadelemiz sürecek. Ama Türkiye'de her şey Türkiye'de her şey konuşulabilir. Herkes siz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde istediğiniz şekilde, istediğiniz if ifadede bulunabiliyorsunuz. Herhangi bir sınırlama geliyor mu size? Sor sorularınızın gerçek cevabı bu satırların arasındadır. Türkçe düşünüp, Türkçe, düşün Türkçe dinleyip anlamayı bilseydiniz sorularınızın cevabının bu satırlarla olduğunu bilirdiniz. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Türkiye demokratik bir hukuk devletidir. Bunun içinde mücadelemiz de sürer. özgürlükleri de teminat altına alırız. Merak etmeyin. Suriyeli hangi mülteciyi sorarsanız sorun Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında kendini huzurda hissettiğini bilir. Suriyeli mültecileri siz değil, Suriyeli mültecilere gidenler bilir. Hiçbir Suriyeli mülteci Türkiye'de kendini güçsüz, zayıf, tehdit altında hissetmiyor. Al bayrağının altına gelip huzur bulmak için Türkiye'ye geliyorlar. Türkiye'yi kimse Suriye'ye döndüremeyecek. Türkiye kendi demokratik yolunda çizgisinde kararlı bir şekilde devam edecek. Bu terör bitecek ama Türkiye'deki demokratik hukuk devleti geleneği ebediyete kadar sürecek. Teşekkür ederim. Mr. Prime Minister, thank you very much for your presence here today. It was a great honor and a pleasure to meet you with the uh, Earlier today, and let me reiterate -i bugün today Daha erken saatlerde görüşmek de benim için büyük bir memnuniyetti. Parlament. <laughs>